Can Yoldaşım 14. Bölüm Fragman Analiz. Yengesi Suraj'a daha yakın olmasını, yaşadığı sıkıntıları Suraj'a anlatmasını ve ondan da destek almasını istemektedir. Suraj'ın onu anlaması için fırsat vermesini ve ona daha yakın durmasını istemektedir. Böylece Suraj'ın da ona saygı duyacağını söyleyince Sandhya da bu kez dediklerini yapmaya çalışırken bir kadınla kavga ederken söylediklerini duyunca bütün ümitleri yıkılacak ve sessiz kalacaktır. Sandhya'nın sözünü dinleyerek bilgisayar alan kaynı hayalleri için çabalarken bunu öğrenen kaynanası ise Sandhya'yı suçlayacak ve evlatlarının kafasını karıştırdığını öne sürecektir. Sandhya ise istediklerini Suraj'a tam olarak söylemediği için Suraj zorla onu konuşturmaya ve sorununun ne olduğunu anlamaya çalışacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.